Kötü bir yemek vlogu. İngiliz mutfağı eğer varsa tabii.
Bir şey soracağım.
Böyle bir arayış, böyle bir ikili.
Hemen hemen şunu soruyorum. Öncelikle kamerada galiba bir şey var. Ehliyetin olabilir mi? Gözük gözüküyor mu o?
Yok değil.
Gözükmüyor mu? Tamam. Ee, bu öncelikle sorum şu.
<laughs> Neymiş efendim eteğimin altında.
Şimdi bu <laughs> çok heyecanlıyım öncelikle ve bu kötü bir yemek vlogunun bir parçası olmaktan.
<laughs>
Bir ara figüran olarak dahil olmuştum.
Doğru.
Brixton'daydık.
Evet.
Peki sorum şu. Bu iki, i- Evet.
Sonra evinizi taşıdık, orada vardı.
Orada main karakter bendim ama neredeyse yoktuk.
Ev ta- Orada. <laughs>
Evet. Peki bir sorum var. Bu ikinci sezon birinci bölüm müdür?
Yani üç bölüm aslında şu an hazır ama şu an bu insanlar bunu izlerken o bölümleri izlemiş olacaklar.
Hmm. Okey, tamam. O zaman ikinci sezon dördüncü bölümün konu olmaktan çok mutluyum ve tam bir aslında Kaan Ökten şanına yakışır bir konseptimiz var.
Dolayısıyla ne, ne diyebilirim bilemedim. Kafam çok karıştı. Bira, balık ve
Hangover yemekleri. Çünkü cuma, cumartesi kırk beş gün aradan sonra ilk defa dışarı çıktım ve çok içtim. <laughs> Tahmin edebileceğiniz üzere çok içildi. Ee, pişman mıyım? Değilim. <laughs> Yılbaşına kadar tekrar ara veriyorum ama evet.
şey mi? Oruçta mıyız yılbaşına kadar?
Aynen.
Peki Ocak'ta Dry January yapacak mısın?
Yapacağım.
Allah kabul etsin. <laughs> Şu an neredeyiz?
Teşekkür ederim.
Onu da anlat bize.
Şu an neredeyiz?
Şu karşı taraf da çok iyi. Keşke oraya gitseydik aslında.
Evet, L'Entrecôte aslında orada da olabilirdi ama bugün özel Jumbo'nun tavsiyesiyle hangover yemeği ve gerçekten tam olarak ihtiyacım olan şey İngiliz hangover yemeği.
İ- İngiliz mutfağı.
Ee, neredeyiz? The Old ne?
Golden Hinge.
Ha, Golden Golden Hinge'deyiz.
Old Golden Hinge. Evet. ChatGPT'nin önerisiyle.
Ee, <laughs> Marylebone, Marylebone'dayız. Ee, Fish and chips yiyeceğiz. Bir, e, balığımızı seçtik, biralarımızı söyledik. Çivi çiviyi söker mantığıyla. Şimdi artık hazırız. Bakalım neler bizi bekliyor, göreceğiz.
Güzel. Çok
Cheers. Bu Jumbo'nun beni şaşırtmayan bir özelliği var. Lager tercih ediyor çoğunlukla.
Evet abi, ben lager içiyorum.
Ee,
Lager'de çünkü hata çok zor. I P A'de çok hata olur.
ama lager çok standart ya. Çok standart bir bira tadı var bence.
Evet. Doğru.
I P A değildi. Ben mesela P- P- Pale Ale ama Pale Ale'de de şaşma çok fazla olur.
Sen ne aldın? Prime Pale almışsın bir de, alakasız yani. Prime Pale ne hiç bilmiyorum bile.
Yani güzel.
Güzel.
Den- Dene.
<laughs> İyi, iyi Pale.
<laughs> Aynen. Biraz böyle citrusy ve hop daha fazla alıyorsun.
<laughs> Evet. Şimdi Kaan'ı tanıtmamız gerekirse, Kaan benim hem çok can dostlarımdan birisi hem de bizim bir, bir bira ortağımız. Yani bir, bir yatırım ortağıyız biz Kaan'la.
Evet. Evet. Biz, biz fahri craft bira üreticiyiz. Ya da hayali.
Henüz üretmesek de yani burada eğer varsa yatırımcı şu aşağı linki bıraktık.
Evet.
Oradan crowdfund'ımıza para atabilirsiniz.
Bırakacağız. O, o, o link bırakacağımız zamanlar gelecek. Evet.
<laughs>
Craftfund'dan bu kampanyaya çıkacağız. Bence herkese hitap edecek bir bira yapmayı hedefliyoruz.
Evet, emez, emelimiz o. Yani herkes için bira.
Aynen. Bunun için bütün assetlerimiz de hazır bu sırada. Ee, videolarımızı, kendimizi tanıtan videolarımızı çektik.
Doğru.
Ee, aynen, visual assetlerimiz hazır.
Assetten kastımız yani visual assetimiz hazır. Yani fabrika, <laughs> böyle taşınmaz varlıklarımız yok da taşınır patent.
<laughs> Evet. <laughs> Yok. Capex yok henüz.
Patentimiz var. Her şey tamam.
<laughs> Evet.
Yani bir gün yapacağız ve eminim ki e, evet, bu masalarda fish and chips'le beraber içilecek.
Siz de beğenerek içeceksiniz. Otto biraları.
Otto, Otto bir içilecek.
İsmi belki tekrar mı değerlendirsek? Rakı falan çıktı Otto.
Yani
İşte çok böyle yine muhafazakar bir isim, bira gibi.
Hmm. Ama aslında tam da tersi işte, bunu zaten açıklamıştık.
<laughs>
Wealth demek hani senin sahip olduğun değerler, iyi, iyi değerler sağlığımıza gibi.
Sağlığınıza.
Dolayısıyla Otto'muza diyebiliriz.
Otto'muza. Cheers'ın yerini alacak diyebilir miyiz?
Deneyebiliriz bunu. Çok zorlarız ama <laughs> Otto.
Şöyle. Otto.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ee, nelerimiz var?
Nelerimiz var?
Haddock fish'imiz var. Kızartma.
Evet, bu nedir?
Ee, biliyorsunuz lager'de bekletiyorlar bunları.
Bu biraz tarator gibi değil mi hocam?
Bu, bu tarator, bu scampi.
Ah, tamam.
Yes, thank you.
<laughs>
Ee, bu scampi ve chipsimiz var. Bakalım e, afiyetle yiyeceğiz şimdi.
Chips normal bizim.
Bekliyoruz sabırsızlıkla tadını. Yok yok. Sonra direktörüm direktörüm konuştu. Hani dedi böyle böyle biz seninle devam etmek istiyoruz. Uzatmak için her şey yapacağız diye. Hı.
Ha, e, süper.
O yüzden yolunda yani şu an her şey. Ve dediğim gibi çalıştığım insanların hiçbir toksik insanlar değil. Olabildiğince yardım ediyorlar, destek oluyorlar. Ee, Scampi çok iyiymiş bu sırada. Ufak bir detay.
Evet, harbiden bayağıymış. Taratorlu.
Taratorlu scampi çok iyi.
Ne diyorsun Nur? Sen de buraya bir patates gurmesi olarak geldin.
Evet Nur.
Dünyanın dört bir yanından.
İnanılmaz bir patates.
Patates çok iyi ya.
Ne biliyor musunuz?
Yani keşke şu scampi'yi de yiyebilsen.
Bu patates şeye benziyor. Annemin köyde odun ateşinde zeytinyağıyla kızarttığı patates kızartmasına çok benzettim ben.
Of. Of.
Evet, buraya gidelim patates yemeye.
Şu an ben ben bunu ben bunu canlandırdım ya.
Şöyle bir balık bölüşüyoruz Kaan'la. Siparişlerimiz burada.
Evet.
Bunlar da burada.
Bayağı lezzetli.
Biralar da.
Haddock tercih ettik dediğimiz gibi ama haddock çok etli benim için.
Haddock'u nasıl buldun? Senin, senin de aynı şekilde köyün ateşinde pişmiş bir haddock.
<laughs> Biz bunu annem çok yapardı benim. Haddock, haddock fish and fries.
Evet, elektrikli bisiklet sponsorumuz Volt yanımızda.
Volt Bikes, evet. Hırsızların bir numaralı <laughs> gözdesi.
<laughs> Hedefi.
Ee, biliyorsunuz öteki bisikletim çalındı. Ee, fakat
Buradan çalana bir, bir şeyler söylemek ister misin?
yani bir şey demeyeyim artık, aynen bu kar, şu an kendi karmamı bozmayayım, o yüzden kardeşim ne diyeyim, canın sağ olsun.
Güle güle kullansın, sigortadan <laughs> aldı.
<laughs> İnşallah kazasız belasız kullanırsın.
Evet.
Ee, ve ötekisi daha iyiydi.
Memnun musun bu bisikletten? <laughs> Aynı marka değil mi?
Ötekisi de aynı marka ama benimki ötekisi Pulse'tı. Bu şu yüzden bu bu City Style.
Spin bu.
Ee, ötekisi daha spor.
Ha, daha öne yatmalı.
Evet, daha öne yatmalı. Bunda postürü etkiliyor.
Bu daha konforlu mu?
Evet, dik duruyorsun. Bir de şimdi her gün Kensington'a bisiklet sürüyorum. elli dakika git, elli dakika gel.
Dikkat. Dikkat, çarpacaksın karı. <laughs> Bu, bu da güzel bir arabaymış.
<laughs> Oo. Çok iyiymiş.
<laughs> Tamam yani adam senin bir senede save ettiğin karbon dioksiti az önce önümüzde harcadı, gördün değil mi?
Evet, evet, evet. Tam olarak gördüm, gördüm. Neyse, bisikletimle çok mutluyum.
Ayıp ya.
Herkese tavsiye ediyorum.
Ama güzel. Peki senin favori kokteylinle konuşmamıştık bunu sanırım.
Favori kokteylim ne? Evet, ya şöyle, ben tekilalı kokteyller içmeyi seviyorum.
Evet.
Ee, tekila, spice ve aslında e, grapefruit e, bence kokteyl çok güzel yakışıyor.
Biraz da pul biber. <laughs>
Yani aslında Paloma, Spicy Paloma çok güzel. Spicy Margarita çok güzel. Ee,
Çok da heyecan aramamaya gayret gösteriyorsun yani aslında kokteylde. Yok işte.
ya aslında tekila büyük bir heyecan benim için. Normalde içmem. Ağzıma sürmem tekila, evet.
Aa.
O yüzden normal içkim biliyorsunuz viski. Severim.
Onu tabii kokteylde de old fashion olarak seviyorsun.
Ee, evet, ko- kokteyli de old fashioned olarak seviyorum ama old fashioned mesela bourbonla içmeyi sevmiyorum. Ya e, Jameson Black Barrel olsun istiyorum.
Bourbon. Şöyle. <laughs> Bourbon mu?
Bu, hmm, yani Drake meme gibi.
<laughs>
Ee, ya da e, sherry fıçısında bekletilmiş güzel bir Scotch içmeyi seviyorum. Mesela Tamnavulin var. Ledaig var mesela. Ee,
Şeri şey, şeri fıçısı olunca işte kiraz ağacından yapılma fıçı mı olmuş oluyor yoksa
ya aslında sherry bir İspanyol şarabı, şarap çeşidi.
önce onu yapıyorlar sonra onu mu koyuyorlar?
Ee, ondan evet, önce şarap fıçılarında bekletilmiş, yani şarap şarap fıçılarında bekletilmiş bir viskiden bahsediyorum.
Ha. Sherry, sherry. Aa, aa.
Yani tam olarak öyle. O yüzden e, o bu konuda da en iyisi bence Ledaig.
Aa, anladım.
Çok iyi bir single malt. Onunla bourbon çok iyi güzel oluyor.
Aa, ilk kez duyuyorum.
Ee, bayağı iyi.
İlk kez duyanlar yorumlara yazsın ilk kez duyuyorum diye.
Evet. Yani <laughs>
<laughs> Ben ilk kez duyuyorum. Löçek.
Ledaig, evet.
Evet bir...
Bu turuncu tuğla işi bence
Ya bu pahalı tuğla galiba. Ya bu zengin tuğlası.
çok iyi, başarılı.
Bu ben zenginim.
Evet. Bu evet, kesinlikle ben öyleyim.
<laughs> Tuğlaya yani her tuğla tanesine on peni daha fazla verebilirim.
Evet, olabilir.
Totalde belki bir iki milyon pahalıya gelir. Gürültü yapma yavrum. Bakıyor muyuz adrese?
Evet.
Bak güzel bir araba daha, yine bir yarış sever. Bir yarış sever dostumuz. Bu, bu evin güzelliği şaka mı?
Çok iyi.
Şaka mı yoksa bu evin güzelliği? Ama yok ya, gürültü, turist burada yaşanmaz ya.
Yani evet, yani full, şu hemen arkası Oxford Circus.
Çiçekçi var karşıda.
Yani ne o turuncu binada yaşayacağım diye bu gürültüyü çekemem gibi geliyor bana.
Yok abi. Bakayım içi nasılmış. Bu, bu kadar kalabalık değildir ya, değil mi?
Bu kalabalık sizi aldat, aldatmasın. Bu, bu diyor ki Londra'daki en iyi Guinness'i burada içebiliyormuşsunuz.
Evet.
Nedenini bilmiyoruz ama en iyisi. Gerçekten içtim, baya, baya güzel.
Deneyeceğiz.
Ben beğendim. Ee, çünkü bence sirkülasyon çok fazla olduğu için Guinness'in e, raf ömrü üç gün.
Fresh kalıyor.
üç günden sonra bayatlıyor. Burası bence o sirkülasyon sağlıyor.
Evet, menüye bakalım.
Evet. Menü saat dörde kadar bir menü. dörtten sonra bir menü.
Elle yazılmış.
El yazalım. Umarız ki roast'umuzu yiyeceğiz. Keyfimize bakacağız. Roast with carrot, peas. Evet. Hazırız. Yani yiyebilirsek.
<laughs> Bakalım. Ha? Bakalım Guinness'i skorlayabilecek misin? Not bad.
Bekle bekle. Köpüğü eriyecek şimdi.
Evet.
Aslında
İyi vurdun he. He he. Burada Ed Sheeran da burada.
evet, Ed Sheeran burada biliyorsunuz. Burası Kızılkayalar gibi bir yere geldik aslında galiba bakarsanız.
Hoş geldin Ed Sheeran.
Ee, güzel bir roast yiyeceğiz. Çok güzel gözüküyor. Ee, benim publara olan ilgimi bilen varsa bilen bilir.
Bilen bilir.
Ee, burası mutfağı en iyi olan publardan bir tanesi Londra'da ve roast'u çok meşhur. O yüzden önce yanına e, Iberico rib söyleyeceğiz ve sonrasında da roast yiyeceğiz. Ee, çekimimize izin vermediler aşağıda.
Çekimimize izin vermediler.
Dediler ki çok takipçiniz var, çok fazla görünürlüğe gidecek. Dolayısıyla burada e, özel private eventler oluyor ve çekime izin veremeyiz dediler. Bize dedi ki bakın sizi milyonlara tanıtacağız ve bu vlogun en güzel publarından bir tanesi olacaksınız. Tamam dediler, sizi terasta özel masamıza alalım o zaman. Influencerlar için olan masamızdayız şu an.
Influencer masasına geldik.
Influencer masamızdayız.
Yay.
Ee, şimdi rib söyleyeceğiz. Rib söyle...
Elle mi yazıyorlar ya? Yok değil mi?
Elle... Yani sanki elle gibi ama sen el, elle yazıp e, iyi bir el yazısı.
İyi bir el yazısı. Ama hepsini mi elle yazmış bunu?
Evet. Elle yazıp fotokopi çekiyorlar. <laughs> Bu böyle bir yorumumuz var. Rib söyleyeceğiz. Roast söyleyeceğiz. Guinness'lerimiz yolda. İkinci Guinness'lerimiz.
Aynen.
Ve Nurş ne isterse bir de ondan söyleyeceğiz. E, Guinness'te ilkini unuttum. Şöyle bir şey var. İlk yudumda şu arch'la Guinness yazısının arasında içmeniz gerekiyor. Bütün Irish'ler e, ve Guinness severler bunu bilir.
Neden? Şanssız mı yaver gidiyor?
İşte bir oyunda bir gamification, Guinness'e olan şans e, şeyden ve aslında aslında Guinness nitrojenle yapılan bir bira olduğu için köpüğünün ne kadar sağlam olup olmadığını da bir anlamda test ediyorlar. Çünkü siz önce köpüğünü içseniz de köpüğü kalmaya devam ediyor. E, deniyoruz. Bakalım.
Hadi. Hop. Bir adı tazeymiş. Ohoho, textbook. Güzel. Dur, fokuslanamadım. Bakalım ufak bir offside var mı? VAR'a gidiyorum.
<laughs> Yani ayak arça değiyor ama bence geçmiş gibi.
<laughs> Çok yani hoca çalmasa çalmaz yani. Bu hakemin artık şeyinde.
Evet, evet, gol diyebiliriz.
Dur, odaklanamadım o.
Okey, potted shrimpish. Bu.
Onu ona süreceğim. Az daha Nuş ne yiyordun ha? Ekmek tereyağı.
Aa, Nur, tereyağı. <laughs> bu, bu kesin tereyağı. <laughs> Hmm.
O evet, o tereyağı.
Yani bu shrimp'in tuna mı belli değil. Bakalım.
Sularınızı vereyim.
Bakın.
Burada kalabilir mi? Kalabilir.
Güzel mi? Ne diyorsun?
Hmm, güzel.
üç üzerinden üç mü? Gravy, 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 gravy.
Gravy sos. Ben bu sırada gravy sosu çok severim. Yani bekledikleri kadar bir e, şeyimiz var mı göreceğiz.
Şöyle.
Hmm. Yeah, perfect.
Okay, thanks so much.
Thank you very much.
Thanks so much. We will share. Aa, bunda da et var Nurş ha.
Okay. Şimdi
Leek'te de et var biliyor musun? Sana bunu ve- vereyim mi?
o
Bu et mi? Et lan, buna da atmışlar. E, her şeye et atmışlar.
al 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 kenarıya.
Eti mi? Yer misin sen? Yemezsin. Şöyle vereyim mi? Sana ayrı geliyor dedi çocuk.
Şimdi mesela hmm,
Hmm, mesela. <laughs>
güzel bir güzel bir mash.
Bu şey ekmeği. Bu Yorkshire ekmeği.
Ee, bu bu Yorkshire Yorkshire pudding diye geçiyor bu. Neden pudding dediklerine dair hiçbir fikrim yok aslında.
Bunun ekmeği.
İngilizler pudingi tatlı olarak kullanıyorlar, tamam mı? Ama Yorkshire pudding'in neden Yorkshire pudding olduğuna dair hiç kimsenin bir fikri yok.
Ya şey ekmek o kadar güzel ki tatlı gibi.
Tatlı da değil. Aslında değil yani. Böyle daha çok açma gibi. Ee, tuzlu bir şeyi ama Yorkshire pudding diye geçiyor. Ama
Güzel güzel. Bence bu, bu bura, bura evet gerçekten en iyi roastlardan birisi.
roast'u beğendim. Yani
Böyle bir Antakya hani bir, bir kebapçı tadında geliyor değil mi?
evet.
Ne diyorsun buna?
Ortaya az az. Ee, yani ke, bu arada bu pırasa değil. Kereviz bence.
Leek neydi?
Ha, leek, leek, leek. Evet.
Kereviz sapı değil mi lan?
Kereviz sapı değil miydi ya leek?
Pırasa mı?
Pırasa, pırasa.
Evet evet pırasa hissiyatı veriyor.
Pırasa. Pardon.
Ama güzel bir pırasa bu. Ben
Celery kereviz.
doğru. Kaan'a ilk pırasası.
Evet, benim ilk pırasam ve ben kendimi bildim.
İlk kez bu programda.
İlk kez bu program pırasa ağzıma giriyorum. Ben kendimi bildim bir kapuskadan dolayı pırasadan nefret ederim.
Kapuska yasaklansın diyebilir miyiz?
Ee, anne, kapuska kesinlikle banlanması lazım. Bak, kapuska insan haklarına aykırı bir yemek. Anneannem, anneannem çok yapardı.
Kapuska. Hayır.
Annem de yapardı birkaç kez hatırlarım.
Nurşen de bayılır.
Bizim evde haftada bir pişer.
Abi aa, inanılmaz bir koku.
Bayılır.
Ben kokuya dayanamam. Pırasayı o yüzden sevmem. Bugünkü Sunday roast'umuzu tatlısız bitiremezdik. Aslına bakarsan irmik helvası çok güzel giderdi bu Sunday roast'un üzerine, balığın üzerine. Ama şimdi daha iyisiyle finali yapmaya gidiyoruz.
Baklava.
Baklava. Neden? Çünkü İngiliz mutfağına bir Türk dokunuşu gerekiyordu.
Bu kadar İngiliz mutfağı.
Aynen, bu kadar İngiliz mutfağı yeter. İngiliz mutfağı yeto. O yüzden e, baklava yemeye Mehmet Efendi'ye gidiyoruz.
Yeto. Baklava yemeye Bağdat'a gidiyoruz. Bağdat'ta görüşürüz.
Bağdat'ta görüşürüz.